Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Balık burcu için ne yapıyorum? Eylül ayı kahve ve tarot yorumu yapıyorum. Sizlerin de niyeti hazırsa tabii ki başlayacağım. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha öncesinde Balık burcu için tarot yorumu, Eylül ayı tek tarot yorumu yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz daha ayrıntılı baktık. Evet, şimdi başladık sizler için kahve yorumuyla. Niyetlendiniz, odaklandınız. Küçük hatırlatmamı da yapayım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu bildirimlerinizi açın ki yapacağım videolardan anında haberiniz olsun ve izleyin. Evet, harika iki tane müjdeli haberin var. Onu söyleyelim. Böyle hatta iki tane, bir de ardına küçücük bir tane geldi. Bu belki hani beni çok ilgilendirmez, bana çok bir şey katmaz dediğim bir şey ama seni çok böyle neşelendirip keyiflendirecek üç haber. Bu e, Eylül ayının üçlü günlerine denk gelecek olan bir şey de olabilir. üçü, on üçü, yirmi üçü gibi zamanlarda alacağınız bir haber gibi. Şimdi bir şeyleri o kadar güzel yönetiyorsun ki ya da yöneteceksin artık. Şurada bir kalp çıkmış. Kalbin üstünde üzgün bir yılan çıkmış. Daha önce ihanetini gördüğün bir insan sanki bu üzgün durumu yaşıyor gibi. Kalbinize böyle pişmanlık veren bir durum, kalbinize korku e, yaratan bir durum da olabilir kalbinizde. Onlardan ben arıcı, arınacağınızı düşünüyorum. Birazcık hani endişe, korku kaynaklı düşünceler olabilir. Bakın hemen kalp, kalbin üstünde yılan. Tabii bu size zararı dokunmuş ama şu anın enerjisinde etkisi olmayan bir olay veya bir kişi. Senin buna bağlılık sürecin seninle alakalı. Yani halen o, o işin kalbinize acı veriyor olması, üzüntü veriyor, keder veriyor olması tamamıyla sizinle alakalı. Bu durumdan çıkmak için çok beklemeyeceksin. Çünkü bu durum tamamıyla geçmişte kalmış. Zaten hani böyle bir ahın varsa da onu da söyleyeyim. Bir kişiye dair, kalbini kıran kişiye dair onun hazin sonunu Eylül ayında görüp şöyle bir ilahi adalete güveneceksin. Öyle bir durumda var olabilir. Bilemiyorum, burada elbise giyen bir bayan var. Artık bazı hazırlıklar yapılmış gibi, artık bazı süreçler tamamlanmış gibi evlenmeye dair bir süreç olabilir. Bilemiyorum. Böyle çok güzel bir ortamda bulunmaya dair bir durum olabilir. Yani bir bayan dedik ama yani bir bayansın, beni izleyen bir bayan dostumsun, bir de erkek dostumsun, hiç fark etmez. Burada neşeli, keyifli olmak, bir şeylere hazırlık yapmak, özellikle işte gönlünden geçen her neyse o işe hazırlık yapmak gibi düşündüm ben. Bilemiyorum, böyle bir yerlere gitmek, katılmak da olabilir.
Şimdi bazı konularda böyle sinir katsayınız artmış gibi. Kat kat artan şeyler var. Bunlar sinir, öfke hali gibi. Ve e, tahammül yapınız artık e, düşmüş gibi. Yani tahammül edemediğin şeyler olabilir, öfkelendiren, sinirlendiren şeyler olabilir. Hani bir anda böyle patlamaya meyilli olabilirsiniz. Yani artık şu şunu da konuşayım, şunu da söyleyeyim, artık susmayayım noktasında düşünüyor olabilirsiniz ama bunlar e, size faydası olmayacak şeyler. Onun için susmanız da yine böyle e, içinize atmak değil burası tamamıyla. Yani susmak, bilmek ama susmak böyle sizi daha etkileyici kılacak gibi. Şimdi şurada hareketlenen yapıyı görüyor musunuz? Bir uçak kalkmış, mükemmel. Bir uçak kalkmış, uçağın üstüne bir sürü bir şeyler böyle toplanılmış, yığılmış. Bir hareketlenme var. Daha önce engellenen işleriniz her neyse o engellenen işler, belki işte o engellenen işler yüzünden diyeyim, düşünce veya iş yolculuklarında böyle aksilikler yaşamış olabilirsiniz. O artık engellenme sürecinden çıkılıyor. Burada bir hareketlilik, burada bir taşınma durumu da var olabilir. Niyetinizi tutun bakalım sizlere neler geliyor. Şöyle Eylül ayı dedik, balık burcu. Bir tane şöyle çok has istediğin, tek istediğin bir şey var. Yavaştan yavaştan geliyor. Tabii buradan da akması, başka bir sonuç elde etmek, başka bir yerden bir şey kazanmak yine sizi mutlu edecek. Hatta bir değil iki tane. Evet, akış güzel. Yavaştan geliyor ama o sonuna değin gelecek gibi gözüktü. Bir şeyler de böyle enerjinizi sağlayamıyor olabilirsiniz. İç münakaşa yaşıyor olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Onlardan arınacağınız, temizleneceğiniz bir Eylül ayı olacak gibi. Kafa kafaya verdiğin dostların, dışarıda böyle yüz yüze bakıp konuştuğun insanlar. Çoğu sizi yanıltmamış gibi. Birkaç kişi haricinde çoğu sizi yanıltmamış gibi. Yine onlarla bir arada çıktınız. Üç kişilik bir grup, hatta dört kişi. Sonradan katılan bir kişi daha olabilir. Ama böyle üç kişi çok samimisiniz. Üç rakamı da çıktığı için maddesel bir durum için bir konuşma, bir gündem yapacak olabilirsiniz. Bir kişi de söyleyeyim size sevgili dostlarım, inadından vazgeçecek gibi. Onu söyleyeyim. İnat ettiği durum her neyse. Belki eşinize <clears throat> bazı konularda böyle e, direttiğiniz şeyler olabilir. Onun inat yaptığı şeyler olabilir. Başka bir konuda hani böyle direniş gösteren bir insan, inatçı tavırlı bir insanın inadını çok güzel şekilde kıracaksın, zorluyorsun, kapıları zorluyorsun böyle. Arkasında bekliyor o insan. O kapıyı böyle yıkıp geçecek gibisiniz. Çok hoş geldi.
Eril dişil kartından seçelim. Aradan şöyle sizler için şöyle bir melek alalım. Şimdi sevgili dostlarım, siz hep bir engellenmişsiniz. Hayat tarafından, insanlar tarafından. Hep yapmak istedikleriniz bir sabote edilmiş gibi, bilemiyorum. Ama siz de hep zorlu yollardan geçmiş gibisiniz. Hiçbir şey sizin için kolay olmamış. O bir kere kesin ve kes çıktı. Görebiliyor musunuz? Hep kılıçlar var. Gittiğiniz yol, gittiğiniz artık hani bir zamana kadar kararsız kaldın. Kararsızlıktan çıktın. Yeni bir karar aldın. Ama yine zorluk sürecinden çıkamadın gibi düşünebilirsiniz. Bazı kişilerin tutum ve davranışları size göre değil, sizlik değil. Ya da işte ev ortamında ya da çok güvendiğim bir insanın kalitesiz tutumları, yaptığı, ilişkiye yansıttığı o güzel olmayan durumları sizi biraz üzmüş, yıpratmış gibi. Yani çünkü burada merhametsizce yaklaşan, sizi başka bir kıyıya götürüp bırakmaya çalışan bir insan var. Zaten bunlardan etkilenmiş olabilirsin. Ama bir şeyleri dize getireceksin. Özellikle siz maddesel gücünüzü sağlamaya çalışıyorsunuz. Evet, şimdi hani şey derler, balık burcu çok duygusaldır. Balık burcu hep duygusuyla hareket eder. Hayır, öyle bir şey yok. Gayet de akıllı, mantıklı şekilde, evet duyguların var ama duyguların bir yere bırakılması, duyguların bir süre bastırılması, akılla mantıklı hareket etmek, dış dünyanızda maddi zenginliği, iç dünyanızda yine aynı zenginliği yaşamak. Bakın, maddesel dünyanızı toparlamaya çalışıyorsunuz siz. Evet, bir zamana kadar duygusal kararlar verdin, seni yanılttığını gördün, çıktın artık oradan. Maddesel dünyanız zenginleşti. Parasal anlamda farklı alternatifler ve kaynaklar buldunuz. Burada zenginleşme var. Burada dağıtma var. Elindeki kuş zaten her şeyi ayan beyan gösteriyor. Yani sizin aklınızla hareket ettiğinizin, sizin mantıkla hareket ettiğinizin habercisi. İletişim süreçleri muhteşem. Konuşmalar, haberleşmeler söz konusu ve bir şeyler artık o terazi kefesi dengelenmiş. O iç huzur yerleşmiş size. Ve adım atacağım bir olay için hızlı hareket edeceksin. Hızlı karar alacak gibi çıktınız. Şimdi şuradan ben bir kart alayım. Toprak altılısı, para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek, hep parasal e, Parasal durumlarınız, faaliyetleriniz, maddi olan şeyleriniz çıktı. Görebiliyor musunuz? Daha konforlu yaşamak. Yine burada bir terazi dengelenmiş ve üzerinde bakın tılsımları sayan, paraları sayan bir melek çıktı. Parasal bolluk içerisine girecek olabilirsiniz. Hiç elde etmediğiniz kadar maddi bir güce ulaşacak olabilirsiniz. Bir de şimdi şurada şey demiş ya, evet bir yitirdiğiniz bir şeyler var ama o yitirdiğiniz şeyin tekrardan hani o yitirdiğiniz şeyi bulduktan sonra o emeğinizin zayi olmadığını görmek sizi mutlu edecek. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Şimdi bu insan problemli bir insan arkadaşım. Problemli olduğu için size de problem çıkarıyor. Merhametsiz tavırları dedik. Bazen ne yaptığını bilmeyen eski düşüncelere sahip gibi. Bazen aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu insanı çok akıllı, çok bilinçli olduğunu düşünüyorum ama size karşı tutumu, davranışı diğer insanlarınkinden, diğer insanlara böyle karşı davrandığı şekliyle çok farklı gibi. Yani onlara farklı davranıyor diyeyim. Size farklı davranıyor. Sizdeki bir şeyi böyle eksik ya da fazla buluyor olabilir. Ya maddesel gücün yoktur belki. Ya da maddesel gücün çok fazladır. Bu insanın kapasitesinden daha fazla kapasiteye sahipsindir. Kendini size yetemeyeceğini düşünüyordur. Veya tam tersi bir durum. Anlatabildim mi? Onun için ilişkiye hazır olmadığına dair bir kart geldi. Sizi mantıklı, akıllı buluyor. Bir kere öyle. Evet, sen bir duygusallıktan artık çıkmışsın. Yani bir kere yenilmiş olabilirsin, iki kere, üç kere, belki beş kere ama nereye kadar düş- diye düşünüyorsun. Sonra da tutumunu da davranışını tamamen değiştiriyorsun. Kendi hayatına odaklanıyorsun. Kendi hayatın için önce bir şeyler yapacaksın. Olay ondan sonra dengeye geldikten sonra bu insan zaten kendini çok da iyi hazır hissedecek. Sen bile inanamayacaksın sonrasında. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.